Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'de ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle finish tuzları var. Şu şekilde bir göstereyim. Bunlar 1 kilo 300 gramlık. Fiyatı ise 100 liradan 64 lira 50 kuruş ve finish makine parlatıcısı var. Bu da 250 milimlik. Fiyatı 100 liradan 64 lira 50 kuruş. Evet, burada da mark var. Bu da makine temizleyicisi. Bunlar da 100 liradan 64 lira 50 kuruş ve finish bulaşık makine temizleyicisi var. Bu da aynı şekilde 100 liradan 64 lira 50 kuruş. Bunlar hangi ürünü alırsanız alın 64 lira 50 kuruş. Ve Kotex'in şöyle petleri var arkadaşlar, 12'li uzun normal şöyle. Evet, bir de natürel olan, bunlar da normal, daha en küçük boyu oluyor. Fiyatları ise 97 lira 50 kuruştan 48 lira 75 kuruş. Bir Şah markasının yarım yağlı sütleri var. Evet, bunlar da şu an indirimde, fiyatları 28 liradan 28 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş 1 litrelik ve Ozmo'nun şöyle bisküvili kremalı çikolataları var. Şu şekilde. Bunlar böyle paketli, fiyatları 165 liradan 99 liraya düşmüş. Ve burada Kemal Kürküler'in nar ekşisi var. Bu da şu anda indirimde. 213 liradan 160 liraya düşmüş. 250 milimlik oluyor. İyotlu billur tuzlar var. 500 milimlik oluyor. Fiyatı 41 liradan 29 lira 50 kuruş. Öncü markasının domates salçaları var. 70 liradan 54 lira 50 kuruş ve Lipton'un buzlu çayları var. Şu şekilde karpuzlu, çilek aromalı, bu şekilde limonlu farklı farklı çeşitleri var. 226 lira 50 kuruştan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 110 liraya düşmüş. Ve finish koslalar var. Bunlar da şu anda indirimde, 1 litrelik 216 210 liradan 160 liraya düşmüş. Şöyle beyazlar ve renkliler için olanlar. Persil sıvı deterjan var. Bu da 1690 milimlik, fiyatı 265 liradan 160 liraya düşmüş. Ve Cif markasının banyo temizleyicisi var. Şu şekilde banyo ve mutfak yağ ve kir sökücü. Bunun da fiyatı 120 liradan 75 liraya düşmüş. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Duru markasının da duş jelleri var. Şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 170 liradan 70 liraya düşmüş. Ve burada Bingo'nun sıvı deterjanları var. Siyahlar için. Bunlar da 2 litre 10 TL ve üzeri alışverişlerde 189 liradan 99 liraya düşmüş. Perwoll'ün de siyah ve renkliler için sıvı deterjanları var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 190 liradan 99 lira 50 kuruş. Evet, burada da Tursilmatik var. Şu şekilde 10 kilo. Bunlar da 10 ne kadarmış? Evet, 460 liradan 300 liraya düşmüş arkadaşlar. Toz deterjan Leylak Bahçesi. Evet, Mest markasının kayısı form çayı da 22 lira 50 kuruşta 17 lira 50 kuruş ve ayvalı ıhlamurlu Doğada markasının da bitki çayları 79 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş ve toz içecekler var. Bunlar da kivili ve karadütlü 57 liradan 49 liraya düşmüş. Evet, Doğuş markasının da şöyle Karadeniz çayları var. 200 liradan 169 liraya düşmüş. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Evet, burada da şöyle kahve gold var. 150 gramlık fiyatı 300 liradan 200 liraya düşmüş. Ve filtre kahve var. Şöyle kahve dünyasının kahveleri indirimde şu şekilde. Bunlar da 250 milimlik fiyatı 169 liradan 149 liraya düşmüş. Evet, burada da Keyfe markasının da şöyle Türk kahvesi 11 liradan 9 liraya düşmüş. Ve Kafex'in de kahveleri indirimde. Filtre kahveler fiyatı 10 liradan 7 liraya düşmüş. Ve Mehmet Efendi Türk kahvesi de indirimde. 83 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Şagos'un da şöyle kahvesi indirimde arkadaşlar. 247 liradan 150 liraya düşmüş. Ve Nescafe'nin de şöyle Gold Eco kahve paketleri fiyatları 260 liradan 160 liraya düşmüş. 9 liradan 50 liraya düşmüş. Ve burada Verner'ler de indirimde. Bunlar da 960 milimlik Sensitim ve Taze Gül fiyatları 130 liradan 60 liraya düşmüş. Ve Peros'un şöyle renkliler için olanı var. Hem siyah hem renkliler için sıvı deterjan 2 litrelik fiyatları 185 liradan 95 liraya düşmüş. Ve Finish'in şöyle leke çıkarıcılar var arkadaşlar. Zorlu lekeler için fiyatları 200 liradan 99 liraya düşmüş. Evet, Fide markasının konserve ton balıkları var. Bunlar da şu anda indirimde şu şekilde. Üçlü paket fiyatı 130 liradan 120 liraya düşmüş. Ve salatalık turşular var. Aysan markasının kornişon Turşular şu şekilde, fiyatları ise 109 liradan 79 liraya düşmüş. Heinz markasının da sos çeşitlerinde de indirim var. 69 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruş. Hardal var Kühne markasının, fiyatı 70 liradan 49 liraya düşmüş. Evet, Indomie makarnalarda indirimde beşli, fiyatı 69 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, Bendo markasında makarnası indirimde 21 liradan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Yayla markasında basmati pirinci 85 liradan 75 liraya düşmüş. Bunlar da 1 kilo oluyor. Evet, Osmancık pirinç de indirimde arkadaşlar, 1 kilo fiyatları 142 liradan pardon 2,5 kilo fiyatı 142 liradan 132 lira 50 kuruşa düşmüş. 2,5 kiloluk Osmancık pirinç. Evet, burada da chia tohumu var. 250 gramlık Yayla markasının 61 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Relax Gold bulaşık deterjanları var. 200 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, burada da Fairy'nin Power Max var. Şöyle. Bunlar şu anda indirimde arkadaşlar. Bu şekilde yapışmış. Fiyatı ise 144 liradan 75 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Çiçeğin markasının yüzey temizleyicisi var. Fiyatı ise 50 liradan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Naspir'in genel temizleyici 5 litrelik fiyatı 150 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, burada da Komili ayçiçek yağları var. 5 litrelik fiyatları 430 liradan 395 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Orkide markasında yağları indirimde. Ayçiçek yağları 119 liradan 109 liraya düşmüş. Güven Asa yağları da indirimde. Zeytinyağı, sızma zeytinyağı 790 liradan 645 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Orkide'nin natürel sızma zeytinyağı var. Fiyatı 600 liradan 579 lira. Ve burada da Erken Hasat Burcu markasının zeytinyağları var. 200 liradan 179 lira ve Ege'den natürel sızma zeytinyağları var. Fiyatı 629 liradan 449 liraya düşmüş. Ve Yudum markasının bitkisel karışım sıvı yağları fiyatları ise 320 liradan 263 liraya düşmüş. Evet, burada da çaylarda indirim var arkadaşlar. Güzel Çay markasının çayları 140 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Gürçay markasında harman çayları 140 liradan 99 lira ve Ofçay Hazine çayları da 204 liradan 175 lira ve Kafe Kurumu tahinli kahvesi fiyatı 45 liradan 35 lira ve Nesquik'in toz içeceği var şu şekilde. Fiyatı 120 liradan 95 liraya düşmüş.
Evet, şöyle tüm pirinçlerde de Doyfan markasının 89 liradan 79 liraya düşmüş arkadaşlar. Çerezyanın da şöyle tuzsuz çekirdeklerinde indirim var. Fiyatı 46 lira 50 kuruştan 37 lira. Ve yine çerezyalar var şöyle. Tuzlu çekirdeği fiyatları 46 lira 50 kuruştan 37 liraya düşmüş. Evet, burada da bir Şah markasının şöyle yoğurtları indirimde arkadaşlar, 3 kiloluk. Fiyatları 134 lira 50 kuruştan 119 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Nescafe çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. Nescafe soğuk kahveler 55 liradan 40 liraya düşmüş. 100 gramlık fiyatı 160 liradan 134 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Murat Bey misko peynirlerde indirimde, fiyatı 144 lira, 143 liradan 99 liraya düşmüş. Evet, Altın Kılıç klasik peynirlerde indirimde 500 gramlık fiyatı 175 liradan 179 lira, fiyatı 274 liradan 179 liraya düşmüş. Ünal markasında dilim peynirleri de indirimde. Klasik 450 gramlık fiyatları ise 268 liradan 179 liraya düşmüş. Evet, Kaanlar markasının da şöyle beyaz peyniri var kahvaltılık. 1 kilo fiyatı 165 liradan 135 liraya düşmüş. Ve Murat Bey dil peyniri de indirimde şu şekilde. Fiyatı 144 liradan 99 liraya düşmüş. Murat Bey çerez peyniri de indirimde. Şöyle 400 gramlık 253 liradan 179 liraya düşmüş. Evet, Kaanlar markasının tam yağlı beyaz peyniri var. 400 gramlık 129 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Ünallar markasında burada da peyniri 279 liradan 229 liraya düşmüş. 600 gramlık oluyor. Karperi markasının üçgen peynirleri de indirimde. 109 liradan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Ahir markasının 1,5 kiloluk kaşar peyniri de indirimde şu şekilde. Fiyatı 365 liradan 295 liraya düşmüş. Milk'ten tereyağları da indirimde. Tuzlu tereyağları 315 liradan 250 liraya düşmüş. Evet, Bahçıvan markasının da beyaz peyniri indirimde 286 liradan 190 liraya düşmüş. 900 gramlık oluyor. Milk'ten tuzsuz top tereyağları var. Bunlar da 500 gramlık 175 liradan 150 liraya düşmüş. Torku markasının da 1 kiloluk tereyağları indirimde. Fiyatları ise 395 liradan 345 lira ve Sek markasının da tereyağları indirimde. Bunlar da 1 kilo 350 liradan 325 liraya düşmüş.
Evet, Torku markasından kangal sucukları var. 450 gramlık oluyor. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 300 liradan 229 lira. Ve Namit markasının da hindi fındıklı salamları var. Fıstıklı pardon. 35 liradan 21 liraya düşmüş. Beşer markasının da şöyle Cumhuriyet pardon kangal sucukları var. 235 liradan 200 liraya düşmüş. Ve burada da Pınar aç bitirler var şu şekilde. Bunların da fiyatı 59 liradan 42 lira 59, 42 lira 50 kuruş. Evet, burada da hindi fümeler var. Şöyle Polonez markasının fiyatı 39 lira 50 kuruştan 32 liraya düşmüş. Pınar markasının dilimli çedar peynirleri var. 125 liradan 99 liraya düşmüş. Lavaş geri peynirleri var. Üçgen peynir 155 liradan 115 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Kayseri mantısı var. Onu da göstereyim. 500 gramlık 95 liradan 85 liraya düşmüş. Ve şöyle dana Macar salamları var. Beşer markasının 109 liradan 79 liraya düşmüş. Dana kavurma var. Baştacı markasının şu şekilde fiyatları 159 liradan 129 liraya düşmüş. Evet, burada Sütaş markasının laktozsuz sütleri var. 200 milimlik oluyor. 12 lira 50 kuruştan 10 liraya. Bişah markasının da kakaolu sütleri 57 lira 50 kuruştan 49 lira. Sütaş markasının da çikolatalı sütleri 65 liradan 55 lira. Bunlar altılı olarak satılıyor. Evet, burada da balkovan balları var. 460 gramlık fiyatları ise 200 liradan 149 liraya düşmüş. Ve şöyle de zeytinler var arkadaşlar. Baharatlı. Seo markasının fiyatı 79 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Seo markasının şöyle 2 kiloluk zeytinleri de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 235 liradan 215 liraya düşmüş. Ve burada da Frema markasının da şöyle kakaolu fındık kremaları var. Fiyatları ise 175 liradan 159 liraya düşmüş. Ve burada da yine zeytin var. Bağcı markasının şu şekilde 89 liradan 69 liraya düşmüş. Evet, Fora markasının siyah zeytin ezmesi var. Fiyatları ise 45 liradan 32 liraya düşmüş. Sade helvalar var. Şöyle tane Koska'nın. 10 liradan 7 lira 50 kuruş. Kürek helva var. Şöyle. Fiyatları 57 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruş. Tahin helvası var Koska'nın. Fiyatı 65 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, Tariş markasının harnup pekmezi ve hurma pekmezi var. 79 liradan 59 lira. Ve Nutmaster'ın şöyle kakao fındık kreması var. Pardon, fındık ezmesiymiş. Fiyatı 89 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Öncüler markasının marmelatları var. Fiyatları 90 liradan 70 liraya düşmüş. Bu şekilde. Evet, Marmara Birlik çizik zeytinleri de var. Fiyatları ise 105 liradan 75 liraya düşmüş. Banada markasının kakao fındık kreması var. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 320 liradan 175 liraya düşmüş. Ve Metin markasının tahin kakao tatlı tahini var. Fiyatı 69 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle Atatürk Orman Çiftliği'nin kakao fındık kreması var. 129 liradan 99 liraya düşmüş. Findux'un da kreması var. Kakao fındık kreması 129 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, Nivea markasının şöyle rol deodorantlar var. 92 liradan 55 liraya düşmüş. Rexona'lar da var deodorantlar şu şekilde. Bunlar da indirimde 200 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, tüy dökücü kremler 140 liradan 99 lira 50 kuruş ve Siradalarda fiyatları 140 liradan 99 lira 50 kuruş. Evet, Dove markasının da şöyle katı güzellik sabunları var. Fiyatları 46 lira 50 kuruştan 36 lira 50 kuruş. Evet, burada da kadın erkek parfüm çeşitleri var. Fiyatları ise bunların 300 liradan 200 liraya düşmüş. Dove markasının sıvı sabunları var. Fiyatları 155 liradan 89 lira 50 kuruş. Ve şöyle sıvı sabunları var arkadaşlar. 400 milimlik fiyatları 45 liradan 35 liraya düşmüş. Köpük sabun olarak geçiyor arkadaşlar. Ve fön suyu, keratin, kolajen, saç bakım suyu var. Fiyatları 129 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, Else markasının da bakım kremi var. Bir alana bir bedava 230 liradan fiyatı bu şekilde. Ve Colgate diş macunları var. Fiyat 65 liradan 45 lira. Colgate şöyle de 100 liradan 59 lira 75 kuruş. Ve Colgate var. Fiyatı 115 liradan 68 lira 50 kuruş. Ve Colgate'in ağız bakım suları fiyatları 125 liradan 75 lira. Ve Colgate'in şöyle üçlü diş fırçaları var. 130 liradan 77 lira 50 kuruş.
Evet, Colgate diş fırçaları 70 liradan 47 lira. Oral-B diş fırçaları var. Diş macunları fiyatları ise 90 liradan 54 liraya düşmüş. Emotion deodorantlar var 200 milimlik. Fiyatları 250 liradan 119 liraya düşmüş. Breda markasının da deodorantları var. Burada da Bingo'nun şu şekilde mendilleri var. Çok amaçlı yüzey temizleyiciler. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 120 liradan 60 liraya düşmüş ve Bingo'nun şu şekilde yumuşatıcıları var. İki farklı çeşidi var arkadaşlar şu şekilde. Fiyatları ise 155 liradan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 69 lira 50 kuruş. Else markasının da şampuanları var. Bunlar da her bir 285 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 149 liradan 75 liraya düşmüş. Lipton Doğu Karadeniz çayları da 145 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, Sleepy'lerde de indirim var arkadaşlar şu şekilde. Hangi çeşidi alırsanız alın 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 60 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Ve Doğuş markasının gurme çayları var. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 225 liradan 109 liraya düşmüş. Bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.